Alanya ve Gazipaşa'daki tarım işçilerini sevindirecek haberi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca duyurdu. Bakan Koca sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada tarım işçilerine aşı müjdesi verdi. Bakan Koca paylaşımında aşılarını bulundukları yerde yapıyoruz, bu güce güvenin ifadelerine yer verdi.
Devletimiz sağ olsun. Buraya kadar gelip peşimize düştü.
Aşı takvimi adım adım ilerliyor. Devlet mevsimlik tarım işçilerini de unutmadı. Tarım işçilerinin ayağına aşı hizmeti götürdü. Aşı sırası gelen mevsimsel tarım işçisi ve vatandaşlarımızın aşılarını bulundukları yerde yapıyoruz. Bu güce güvenin mesajı verdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bilecik Tarım Bölgesi'ndeki aşı hizmetine ilişkin video paylaşımı da yaptı. Türkiye'de koronavirüs aşılamaları hız kesmeden devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada Haziran ayına işaret ederek 20 yaşına kadar herkesin aşılanacağını söyledi.
Jandarmadan aldığımız bilgiye göre yerleşik olarak gelen mevsimsel tarım işleri taramaları yapıldı. Aşılarla birlikte geldik. Buradaki aşı hakkı tanınan vatandaşımıza aşı yapıldı.